Yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımızdan hepinize selamlar ve ilk Spor Toto tahminleri programımızla yayınlarımızı sizlere ulaştırmaya başlamış oluyoruz. Böylelikle tabii ki birçok yayınımız olacak farklı içerikte ve nitelikte, bazen sürprizler yapabiliriz. İddaa tahminlerimiz de bu kanaldan gelebilir ara ara. Bu yüzden takipte kalmanızı öneririm. Tabii çok vakit kaybetmeden spor toto tahminlerimize bakacağız ama yine arkadaşlar burada diğer Kazandıran Adam kanalındaki gibi tüm bildirimleri açmanız ve abone değilseniz abone ol kısmına tıklayıp o şekilde devam etmenizi öneririm. Karıştırmayın çünkü buradaki bildirimler ayrı gidiyor, oradaki bildirimler ayrı gidiyor. Bu uyarılarımı yapayım. O yüzden ilk etapta belki hani benim yüzüm aşikar olduğunuzdan bunları unutabilirsiniz. Sizlere hatırlatmak istedim. Evet arkadaşlar, çok vakit kaybetmeden hemen spor toto tahminlerimize başlayalım. Öncelikle bu hafta zor bir hafta. Yine birbirinden güzel maçlar bizleri bekliyor ve çekişmeye sahne olacak maçlar düşünüyoruz açıkçası. Ve televizyon karşısına geçtiğimizde de keyif alacağımızı umuyoruz. Tabii ki de yine yani hani şöyle Spor Toto ne diyoruz? Maçları yorumlayacağız. Dileyenler buralardan bir şeyler çıkarabilir, fikirlerimizi öğrenebilir. Kendi yapacağı Spor Toto kuponlarına belli başlı eklemeler, çıkarmalar yapabilir. Al aynısını oyna demek değildir. Nacizane fikirlerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Hepsi bu. Spor Toto bültenimiz Gaziantep Beşiktaş maçıyla başlıyor ve günlerden Cuma gününde zaten bu maç oynanacak. Öncelikle zor bir maç bizleri bekliyor arkadaşlar. Çünkü Beşiktaş'ın son maçına baktık. Çok beklediğimiz kadar iyi Beşiktaş göremedik. Tabi Malatya karşısında etkili olan tarafta, top fazla ayağını tutan tarafta, pozisyonlar bulan tarafta ama Gaziantep'te Sumudica'nın takımı bildiğiniz üzere açık futbol oynayan ve futbolu çirkinleştirmeden oynayan bir ekip. Mevcut bulunduğu elindeki kadrosuyla en iyisini ve en idealini yapmaya çalışan ekiplerden bir tanesi. Bence teknik direktör burada bayağı bir fark ediyor. Tabi Beşiktaş'ta aynı şeyleri demek mümkün. Giderek yükselen performans olan oyuncular var. İşte kadroya eklemeler, çıkarmalar, ideal 11'de oluşturmaya çalışıyor Sergen Yalçın ama çok kolay bir maç olmaz. Yani ben Beşiktaş galibiyetleri tabii ön planda olabilir ama öncelikli tercihim beraberlik, sonra da Beşiktaş galibiyet diyorum. Bu maçı bu şekilde değerlendirmek istedim. Çok aşırı detaylara inmeden devam edeceğim arkadaşlar. Uzun videolardan sıkıldığınızı biliyorum zaten. Şimdi Fener Konya maçına baktık. Yani Antalya karşısında gerçekten nefis organizasyonlar yapan, rakibi baskı altına alan Fenerbahçe izledik ama kolay da kazanamadı. Öyle bir rakip 10 kişi kalmasına rağmen işte 3 top direkten döndü, o oldu, bu oldu, boş kaçanlar falan derken oldukça fazla efor sarf ettiler. Ayakta kalmasını bildiler ve sonuca ulaştılar. Tabii ki bunda geniş kadronun, özellikle yedeklerden de giren oyuncuların etkisi oluyor Fenerbahçe'de. İşte o geniş kadronun yapılan çok fazla transferin meyvelerini yavaş yavaş alacağı benziyor ki haftalar ilerledikçe özellikle diğer takımlarda formlarda düşüşler oldukça, sakatlıklar oldukça geniş kadrolu takımların farkı biraz daha artacaktır diye düşünüyorum. Yani sonuca baktığımızda Fenerbahçe'nin bu futbolunu devam ettirdiği sürece çok fazla sürprizlere özellikle kendisi aslında meyal vereceğini düşünmüyorum. Yine Konyaspor karşısında Fenerbahçe'nin galip gelmesini muhtemel görüyorum. Denenebilir tercihler arasındadır. Çok fazla hani burada sıfırlara ikilere gidelim mi? Bence gerek yok arkadaşlar. Sürpriz arayacağımız maç bu değil.
Şimdi Sivas Galatasaray. Son hafta Ankaragücü karşısında izlediğimiz Galatasaray sahada yok denilecek kadar kötüydü bence. Yani skor aldı yattı falan da değil. O skoru bulasıya kadar da pek bir şey oynamadı. İlk yarının son dakikasında kaleye bulan ilk isabetli şut gol olmuş oldu ve ikinci yarıda bunun üzerine yattı ve Ankaragücü'ydü rakip. Yani eksiklerle gelmişti İstanbul deplasmanına. Belki de Galatasaray'ın o maçta oynadığı futbolla ligde yenebileceği tek takım Ankaragücü'ydü. Tabi bundan önceki maçlarda bu kadar kötü bir Galatasaray'ı izlemedik. Yani Sivas karşısında da o kadar kötü olurlarsa rahat bir Sivas galibiyeti olur ama mutlaka Fatih Terim uyarılarını yani takıma bir şeyler yapacaktır, müdahale edecektir diye düşünüyorum. Çok fazla eksik olmamasına rağmen zaman zaman Feghouli ile Belhanda'yı yedeğe de çekebiliyor Galatasaray. İçsel bazı futbolcularda sıkıntılar da var. Artık ne olacak bilmiyoruz ama zor bir maç geçecek. Bu maçta yani Galatasaray'dan açık futbol bekliyorum. Sivas'tan da galibiyete yönelik bir oyun bekliyorum aynı zamanda. 1 ve 2 tercihlerim hocam. Bu demek değildir ki maç beraber bitmez. Evet bitebilir 3 ihtimalle. Şu an ben 2 ihtimalini almayı uygun gördüm. 1 ve 2 bitmesi hangisi daha ön planda derseniz ikisi de değil. Bence 1 ve 2 bitmesini ikisi de muhtemel görüyorum. Ama Spor Toto bülteninden 1 biterse de fena olmaz diye düşünüyorum yani. Alanyaspor, Trabzonspor. Yani ligin en iyi top oynayan takımıyla belki de en kötü top oynayan takımı diyebiliriz. Newton da gidecek mi kalacak mı belirsiz, artık uzatmalar oynuyor. Belki video hazırladığım saatlerde böyle bir değişim yok ama Trabzonspor'da hafta içinde muhtemel teknik direktör değişimleri de olabilir. En azından Newton belki Alanya deplasmanına gidemeyebilir ama şu an için böyle bir haber yok. Belki de bu maça çıkabilir diye de düşünüyorum. Yani arkadaşlar Trabzonspor çok fazla yorumlamaya gerek var mı? İşte eksik yani transferlerde yapılan yani gönderildi gitti yerlerini dolduramadılar, alınan oyuncular o kadar uyum sağlayamadı. Belli başlı sıkıntılar var. Alanya'da tam tersi. Oyuncular transfer oluyor. Başka takıma gidiyor. Yeni gelen oyuncular onları aratmıyor. Yani müthiş bir, bilmiyorum, biraz şans mı, biraz da scout ekibi çok iyi, onları anlayabilmiş değilim ama bu sezon oynadığı futbolla belki de şu anda Fenerbahçe ile beraber şampiyonluk yarışında en göze batan takım diyebilirim açıkçası. Yani bir Beşiktaş'a, Galatasaray'a, ne bileyim Trabzon'u saymıyorum zaten, onlara göre çok çok iyi top oynayan ekiplerden bir tanesi Alanyaspor. Yani bu maçta ne alabiliriz baktığımız yine arkadaşlar benim tercihim bir yönde olacak. Tabii ki Trabzon büyük isimdir. Bazen forması sahaya çıkar, o bile yeter. Yani sürpriz denemek isteyenler, risk atmak isteyenler 0 ve 2 tercihlerinde alabilirler diye düşünüyorum. Kasımpaşa Antalyaspor maçı var. Antalyaspor bildiğiniz üzere Tamer Tuna ile yollarını ayırmıştı ve şu anda şu saatte kulağımıza gelen duyumlarla beraber Abdullah Avcı ile görüşmelerinin olduğu söyleniyor. Ama ben size video hazırladığım saatlerde yine böyle bir net gelişme yok. Fakat yine bu maç oynanasıya kadar belki bu Abdullah Avcı takım başına gelebilir. Birkaç görüşme ve pürüz kalmış sanırım. Böyle bir sonuçma olabilir. Antalyaspor'un kadrosu kötü değil arkadaşlar. Bakıyorsunuz Antalyaspor'da gerçekten etkili forvet, özellikle hücum oyuncuları çok fazla etkili ama Fenerbahçe karşısında çok tutuk gördük. Tabii 10 kişi kalmalarına rağmen ikinci yarıda direnmeye çalıştılar ama ilk yarıdaki Antalyaspor'dan çok fazla bir şey göremedik. Tabii teknik direktör değişikliği değil ki etkilemiştir bu takım. En azından teknik direktörsüz çıktılar Fenerbahçe karşısına. Bu maçta daha terli toplu bir takım izleyeceğimizi biliyorum. Yine arkadaşlar Mehmet Altıparmak'la Kasımpaşa'ya gitmesine rağmen yollarını ayırdı. Onu da çok anlamış değiliz. Biraz sanırım fikir ayrılıkları oluştu artık. Orada neler oldu neler bitti tam da bilmiyorum ama Yani bu maçta şöyle Spor Toto bültenini sürpriz aramak gerekiyorsa ben 2'yi de arayacağım burada arkadaşlar. Yine tercihlerim arasında 1 olacak. 1 ve 2 olarak tercih ediyorum. Antalyaspor'un galip gelmesi Spor Toto bülteni açısından sürpriz ama bana göre çok büyük bir sürpriz olmayacak. Erzurumspor Göztepe maçını yorumlayacak olursak açıkçası böyle Spor Toto'da en zor maçlardan bir tanesi. Yani oranlara da yansımış anda oynanma yüzdelerine göre hemen hemen eşit miktarlarda oynanmış. Yine benim de görüşüm bu maçın ortada bir maç olabileceği yönünde. Yani Erzurum ya da Göztepe'nin galip gelmesi beraber bitmesi sürpriz olmayacak. Ama burada ev sahibi ekibin çok az farklı da olsa bir tık daha ön planda görüyorum. Yine son hafta performansını da göz önünde bulundurduğumuzda Karagümrük karşısında 5 birlik mağlubiyet var. Hani bu demek değildir ki bu maçı çok kötü çıkar. Açıkçası o 5 birlik mağlubiyetten dolayı bu maçı çok fazla asılacaklarını düşünüyorum. Bu yönden yenilmeyeceği yönünde tercih belirteceğim arkadaşlar. 1 ve 0 diyorum bu maça da. Tabi Göztepe ertelenir mi? İzmir takımı hani depremden dolayı arkadaşlar bir sıkıntı olmuştu ama sanırım bu maç ertelenmeyecek. Göztepe çıkacak bu maç. Onları tekrardan geçmiş olsun diyelim İzmirli kardeşlerimize. Ankaragücü Fatih Karagümrük. Ya Ankaragücü evet defansta yapan, direnen falan ama hücum organizasyonları çok zayıf olan bir ekip. Yani hani gol atar, bu maçı alır falan demek Ankaragücü açısından çok zor duruyor arkadaşlar açıkçası ama tabii Karagümrük de hücum opsiyonları yani çok iyi bir takım yani. Bakarsanız da Ankara deplasmandan galip gelir. Çok büyük bir sürpriz olmayacak ama yine burada 0'ı tercih edelim diyorum. 2'yi alalım. Şöyle bütçemize göre ilerleyelim. Sonucunda ne çıkacak arkadaşlar diyorum. Eklemeleri çıkar, buna göre bakacağız. Yani ligin sürpriz takımlarından bir tanesi ama iyi bir takım kurmuşlar açıkçası. Transferler nokta atışı olmuş. Yani bu ligi rahatlıkla böyle 8'de falan bitirecekler gibi duruyor Karagümrük. Görüp bakacağız artık. Yeni Malatya Denizlispor. Bence küme düşmeye yakın takımlardan biri olarak Denizlispor duruyor. Yani çok fazla bize oynadığı haftalarda net sonuçlar vermedi. Malatya deplasmanına gidecekler ama Malatya da benim çok güvendiğim takımlardan bir tanesi değil arkadaşlar. Yani hani bir maç iyi bir maç kötü böyle dengesiz bir şekilde ilerliyorlar falan. Hani net sonuçlar çıkaramadım onlar hakkında ama tabii Denizli karşısında çok pozisyona girecek. Maçın galibiyetine yakın olan taraf kesinlikle Malatyaspor'dur. Spor Toto bülteni sürpriz arayacağım. Maçlardan biri olacak aynı zamanda. Şöyle bir 0-2 deneyelim yine arkadaşlar burada. Başakşehir Gençler Birliği. Yani bu maçı oynamadan önce Başakşehir biliyorsunuz bir Şampiyonlar Ligi maçı geçirecek. Yani bunun sonuçları da önemlidir tabii. Yani ne yapacak bakalım Manchester United karşısında, umarım temsilcimiz başarılı olur ama o grupta tabii puanları alması falan zor gibi duruyor. Hatta gol atması da zor gibi duruyor. Ne kadar iyi oynamış olsa da tecrübe eksikleri göz önüne çıkıyor Şampiyonlar Ligi'nde de. Tabii lig diyorum ya her zaman şunu demiştim. Yani Şampiyonlar Ligi'nden gruptan çıkamayacaklar falan onlar da biliyor. Bu yüzden ligi salmadan devam edecekler ki ligde yükselen performanslarını haftalar ilerledikçe görüyoruz Başakşehir'in. Ben onlara zaten aldığım kuponlarda da genelde başarılı olmuştum. İnanıyordum öyle Başakşehir alma falan demedim. Hiç gol atmadı hafta gol attırdık, puan almadı hafta puanları aldırdık. Öyle devam ettik bakalım. Bu maçta da yine mutlak favorilerden biri olarak görüyorum. Çok fazla sürprize gerek yok diyorum. Bir verilip geçilmeli.
Kayserispor Hatayspor. Yine Bayram Bektaş'la yollarını ayıran, teknik direktör değişikliği yapan takımlardan bir tanesi Kayserispor Hatayspor'la oynayacak. Hatay'da biliyorsunuz işte dinlendi, maçlarını oynayamadı falan. Bunlar hakkında da çok net fikirler çıkaramadık ama son maçını yine berabere bitirdi. Yani bu maçta artık aslında arkadaşlar benim açımdan 3 ihtimal ve ortada duruyor ama yine Spor Toto bülteninde Hatay'a daha fazla yüklenme olmuş şimdilik. Ben yine burada 1 ve 0 alacağım. Kayseri evinde yenilmez şeklinde bir tercih belirteceğim. Everton Manchester United maçına baktığımızda yine burada Manchester United'da bir yüklenme var. Ama arkadaşlar çok böyle yorumlamaya da gerek yok. Everton'a ben 1 ve 0 geçeceğim burada da. Manchester United çok dengesiz bir takım ya. Ummadığınız maçları kazanıyor, ummadığınız maçlarda galip gelemiyor. 3 ihtimal gördüğümden dolayı 2 ihtimal 1 ve 0 alacağım. Spor Toto açımızdan güzel olur diye düşünüyorum ve City Liverpool müthiş bir maç bizleri bekliyor. Hafta sonu Premier Lig'de yine televizyon karşısına geçip yakından takip edebileceğimiz bir maç. Sonuçlarına bakacak olursak da şimdiden bir şeyler çıkarmak çok güç gibi duruyor arkadaşlar. Ama tabii bu maçların motivesi, bu maçların havası farklıdır. Aslında bu sezona baktığımızda ne City bize çok net sonuçlar verdi ne de Liverpool çok net sonuçlar verdi. Yani ikisi de geçen seneki performanslarını özellikle Liverpool'u bir tık daha uzak görüyoruz ama bu maçta oyuncular, teknik direktörler ellerinden ne gelen varsa son performanslarıyla motive olacaklardır ve maçta o şekilde etkileşim göstereceklerdir diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben şöyle bir tercih belirteceğim. Direkt 1 olarak alacağım. City'nin kendi sahasında Liverpool'ı o motiveyle geçebileceğini düşünüyorum. Ama bakın 0-7-2 olması da sürpriz kesinlikle değildir. Her ihtimal açıktır. Ben sadece 1 yönündeki tercihimi belirteceğim bu maçta. Borussia Dortmund Bayern Münih. Ne olabilir, nasıl olur? Ya ben ne kuponlarıma Dortmund alırım ne de onlara çok fazla güvenirim ama Bayern Münih de bazen ligi sallayabiliyor. Köln maçına yürüye yürüye maç alırlar adeta. Özellikle ilk yarıdaki gol atmaları falan hiç koşmadan ya böyle çok aheste aheste oynadılar, maçı alıp geçtiler. Tabi bu maç motivesiyle falan farklı olacaktır. Dortmund maçları onlar açısından da farklı geçer. Puan durumu, puan farkı, şunlar bunlar hiç önemli olmaz. Bu maç için onlara bakmaya da gerek yok. Niye maç için oynadıklarına da gerek yok. Gazozuna dahi oynasa bu iki takım sahaya çıktıkları zaman ellerinden gelen en iyi oyunu oynarlar ve sahada en iyi mücadeleyi verirler. Tabi burada en iyi mücadeleyi de verseler hem kadro kalitesi hem yapılanması her şey açısından Bayern Münih favoridir. Öncelikli tercihim 2 olacak. Dileyenler de 0'ı da bir sürpriz tercih gibi değerlendirebilirler. Yüklenme Münih yönünde zaten. Barcelona Real Betis maçına baktığımızda arkadaşlar, şimdi Barcelona ligde kötü gidiyor, alamıyor, edemiyor, yenemiyor falan demeyeceğiz tabii ki. Son maç performans Alaves karşısında hiç kötü değildi Barcelona'nın. Gayet iyi ve güzel futbol oynadılar ama tabii sonuca gidemediler. Biraz şanssızlık, çizgiden çıkan Messi topu, direklerden dönen kalecinin devleştiği bir gündü. Bazen olur. Büyük takımlara denk gelir böyle maçlar. Artık onlar da toparlama sürecine girecekler ve bu maçı kazanacaklardır diye düşünüyorum. Çok fazla sürprize de yer vermeye gerek yok açıkçası. Bir verip geçilebilir. Lazio Juventus maçına baktığımızda Serie A'da zor bir maç bizleri bekliyor. Tabii Juventus da belki Önceki senelere nazaran biraz daha düşük performans sergileyebiliyor Serie A'da. Yani hani beklenilen performans henüz ulaşmış değiller. Haftalar ilerledikçe de oturacaktır bir şeyler diye düşünüyorum. Lazio boş beleş takımı kesinlikle değil. Kesinlikle zor bir maç olacak. Buna inanıyoruz ama yani zor bir maç geçecek. Öyle Juventus tercihleri çok ön planda değil açıkçası benim açımdan. Yine burada arkadaşlar tabi Lazio'nun Juventus'u aynı zamanda yenmesi çok zor. Ama öncelik tercihim bakın 0 olacak burada da. Yine 2'yi de alalım diyorum. Böyle bir kupon deneme olacak. Tabi arkadaşlar böyle bir şey denediğinizde size 512 liralık bir kupon yapıyor ki biz bu miktarlarla oynanılmasını tasvip etmiyoruz. Yani benim tercihlerim bu yönde olacak. Önceliklerini de belirttim. Ama burada hangileri gelirse güzel olur. Gaziantep Beşiktaş'ta beraberlik. Sivas Galatasaray'da Sivas. Ekstra ne almışız? Şöyle bakıyorum. Kasımpaşa Antalya'da Antalya galibiyeti. Erzurum Göztepe'de 3 ihtimaller fark etmez. Ankaragücü Karagümrük'te yine beraberlik. Malatya Denizli'de 0 ya da 2 olması. Kayseri Hatay'da yine 1 ya da 0 olması. Everton Manchester United maçına 1-0 tercih ettik. Dortmund Münih'te 0 olursa, Lazio Juventus'ta 0 olursa güzel miktarlar getirebilir. Artık herkes payına ne çıkardıysa diyelim. Bunlardan öncelikli tercihlerime göre eklemeler, çıkarmalar yapıp bütçeyi böyle 64 liraya falan getirmeniz ideal olacaktır arkadaşlar. O miktarlarda oynanmasını tasvip ediyorum. Ama son kararlar yine sizindir. Şöyle ilk videomuza beğenilerimizi atalım, ihmal etmeyelim arkadaşlar. Güzel bir giriş yapmış olalım. Biraz daha izlenmemiz az olacaktır ama zamanla bu kanalın büyüyeceğine inanıyorum hep beraber. Umarım yine sizlerin desteğiyle, bizlerin emeğiyle güzel işler çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek üzere. FutboLig TV'den hepinize güzel hafta sonları diyelim. Hoşça kalın.